Ben Remzi. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi ben size Clash of Clans'ta yeni bir seri açıyorum. Ve bu serinin adını sonra sizlere söyleyeceğim. Hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bizim hedefimiz şu ki haritada 5 yıldız almalıyız. Biz 5 yıldızı alınca 100.000 altın verecek ve klan sandığına gidecek. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle böyle yıla yıla kalıyor ve 600.000 700.000 alınca çok para alıyorsunuz arkadaşlar. Clash of Clans'ın yeni bölümüyle sizi sevindirebileceğimi düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu klanda yeni bir kanka taptık. Adı Remzi, benim adımla. İşte. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Remzi profiline bakalım. Arkadaşız. Klandaki en iyi arkadaşım o. Ve başka arkadaşlarım da var. Onları size sonra göstereceğim. İkinci bölümde size çok iyi şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ise birinci bölüme devam edelim. Arkadaşlar klan savaşında değiliz. Ve arkadaşlar seyir sabah olduğundan size bir şey söylemek istiyorum. Oruç tutanların Allah kabul etsin. Ben de orucum ve Kadir Gecesi'ni tuttum. Allah sizin oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Ve YouTube'la ait bir sorunuz olursa beni yorumda yazabilirsiniz. Öncelikle siz yorumlarda bana istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Hiçbir şeyden korkmayın. Ben sizin en iyi arkadaşınızım. Fon YouTube ailesi Türkiye'de bir bireysel aile olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok her şeyi eğitmişim. Ve büyüler ve ejderden başka. Ve arkadaşlar size başka bir şey de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben Pekkan'ı atıyorum ve 2 gün 14 saat. Pekkan'ı açınca YouTube videosu çekmeye hazırlayacağım ve ikinci bölümü Pekka hazırlamak istiyorum. Sizce ne dersiniz? Yorumlarda yazarsınız. Ve arkadaşlar bir yıldız almamız için de bu ordunun tamamlanması lazım. Biz de biraz bekleyelim. Sizin kusurunuz yoksa videonu kesebiliriz.
Arkadaşlar size goblinlerle yaptığımız 3 savaşlı galibiyetleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Bu değil. Şimdi arkadaşlar saldırıları göstereceğim. Şurada teste göre 92% aldık. Kusura bakmayın. Sizin için 4x yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ise savaşımıza geçelim. Bu köye ne dersiniz arkadaşlar? Evet mi? Saldıralım. Şimdi arkadaşlar önce devler. Sonra olamaz. Arkadaşlar böyle bir vaziyette okçuları salmak daha iyidir. Arkadaşlar arkadaş bize çok kötü bir saldırı, çok kötü bir plansızlık yaptı. Çok bir talihsizlik gibi. Neyse savaşı bitirelim. Arkadaşlar diğer köyümü görmek istiyorsanız, bakmak istiyorsanız bana söyleyin. Ben şimdi seviyorum. Ve arkadaşlar benim köy düzenim şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve video necə olduğunu öğrenmek istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bye bye.